Çiçek sıralıyoruz. Aa, çok tatlı.
Çok güzel. 3.
3.
Bu da güzel.
Severim. 4 ya da 5. 6. 6 6. Ben 6 6.
10 Pınar. Bence de 6. Güzel. 5 çok rahat hak eder.
Hani ne yani?
Karışık bir şeyler ama kötü bir görüntüsü de çok yok ama bir 7 de garanti.
Karış kuruş. Bu renkler beni açar.
Beni bir açmadı.
Neden?
Çok karışık. 8. Buketi beğenemedim.
Şey buldu da rengini seçiyor. <gasps> Bak bayılırım.
Bu çiçek sensin mesela şu an gözümde.
Canımsın.
Gerçek. 1 numara.
Bayılırım laleye.
Gerçek mi?
Gerçekten çok severim. 2 olsun mu?
Hadi seni kırmayayım, 2 olsun. Bir sonraki. <gasps>
Erkek arkadaşımdan beklediğim performans. <laughs>
Ne erkek arkadaşı, ben alırım sana.
Canımsın. Zaten erkek arkadaşım yok.
4.
Çok güzel renkli. 9 olsun.
Son çiçeğimiz.
Para.
Bunun da çiçeğini yapmış olmalarına şok geçirdim.
Ortasında da çikolata var ama abi.
Ay git git.
Listemiz hazır.